Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar yerel sohbet vs atıyorum. Ama hileyle atıyorum arkadaşlar. Adam hile. Harbi hile. Arkadaşlar hile nasıl yenilir bilmiyorum ama. Bu mu hile? Oh.
First point for the red team.
Arkadaşlar adam hileymiş. Ben hileyim diyor, bakalım ne olacak. Ne? Arkadaşlar 2-0'ladı. Hadi hayırlısı, adam 9 level. Oha. Harbi hile. 7.
Enemy down.
Arkadaşlar eğer bu maçı yenersem bunu ben sürümleyeceğim. İnanılmaz. Şu an hileyle oynuyorum arkadaşlar. Dur bakalım neler olacak, haydi hayırlısı. 7 o. Onun bir kuyruk acısı var. Duvar oynayacağım arkadaşlar. Çünkü adam hile. Yani yapacak bir şey yok ama. Oha. Galiba uçma kaçma yok ama şey var. Nasıl desem size. Of, çok güzel aldım bu arada. Galiba arkadaşlar uçma kaçması yok. Ama şey var. Ne derler onun adı? Stabil mermi atma gibi o tip bir şeyler var herhalde. Ne bileyim yani.
Cover me. Reloading.
Yani bu adama karşı da duvar yapmamız lazım. Gerçekten de bir gariplik var. 9 level'a göre hiç. 9 level'a. Oo, yerimi biliyor. Vay vay vay. Adam direkt oraya döndü arkadaşlar. Yani hileye karşı bomba çekersek hiçbir şey olmaz bu arada. Galiba hızımız yok ya bunda. Sadece
Cover me.
Bu benim nereden çıktığımı, nereden geldiğimi her şeyi biliyor. Oo. Çok güzel aldım. Çok güzel aldım arkadaşlar. Bir dakika, şu an sırası değil. Heh. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar çocuk hileyi daha yeni açmış. Bu hile değilmiş. Oo. Arkadaşlar bu az önceki adam hile açmamış haliymiş yani. Bu ne ya? Of. Hile hile hile. Arkadaşlar ben bu çocuğu raporlayacağım. Yani o konuda şüpheniz olmasın. Raporlayacağım. Bu arada AK oynuyor. Kardeş biz niye o zaman AK oynamıyoruz? Oha! O ne be? Gerçek hile arkadaşlar bu arada. Şaka değil. Hileyle vs attım. Oha!
Killing spree for the red team!
<laughs> Adam hile.
Half of the match is over, and the red team in the lead.
Belli arkadaşlar. Oo. Bu vuruştan anlayın yani ne olduğunu. Beni görüyor bu arada galiba. Oo, 12. Arkadaşlar bu maç yenileceğim ama ay aldım. Yine de bu videoyu paylaşacağım. Ay ne biçim aldım ama. Arkadaşlar hileye vurunca insan bir böyle oluyor. Of. Çok güzel. Bu arada benim nerede olduğum falan görüyor galiba. Aynen. Geliyor. Ve alıyor. Güzel arkadaşlar. Hileye karşı şu an 7 kill. Adam ilk başta açmamış. Oha. <laughs> Adam duvar arkası vuruyor arkadaşlar. Hileler artık paralı olmadı mıydı ya? Bunlar nasıl böyle hile açabiliyor?
Arkadaşlar adam beni vurdu. Arkadaşlar adam benim base'e kadar girecek. Acemi. Girdi ve aldı.
Kill. Reloading.
Arkadaşlar
Cover me.
yani nasıl desem zor. Hileye karşı oynamak biraz zor. Bayağı zor. <laughs> 8'e 17. Ama arkadaşlar yani bu adamın bizim kadar da kol olsa yani bana sayı vermez yani normalde. Çünkü 4 kili hilesiz, hileyi açmamışken aldım. 4 kili de hile varken aldım. Öyle söyleyeyim. Bir de ben öyle ultra iyi oynayan bir oyuncu da değilim yani. Öyle kendimi e-sporcu olarak falan görmüyorum. Yine zıplıyor arkadaşlar, bir gidelim yanına.
Gördün mü?
Evet arkadaşlar, az önce hileme bak nasıl gördün mü falan ediyordu. Yine zıplıyor. Arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar çocuk hileyi kapatayım mı dedi. Yok dedim, zaten kalmış 48 saniye. Kapatsan olur, kapatmasan olur hesabı. Çok güzel maalesef. Arkadaşlar tabi şimdi bu gerçekten hile bu arada. Kesin hile bu.
The red team leads with 30 seconds left.
Ben bunu raporlayacağım arkadaşlar yani bu burada kalmaz. Hile bu. Yani basbayağı hile. Bunu direkt raporlayacağız. Çok aşırı iyi hilemde. Ya tabi çok ultra böyle şey hileler de var. Yok değil. 5 saniye, 4 saniye. Oradan da hemen.
Red team victory.
Çok güzel. Evet arkadaşlar. Adam bizi yendi. Helal olsun. Ama biz bunu şimdi kanıtlarıyla beraber bu çocuğu raporluyorum. Arkadaşlıktan silmeden profiline hemen girelim. Buradan gelelim. Bildir diyelim. Hile diyelim. Otomatik nişan, anormal mermi davranışları, duvar hilesi var. Hile, kesin. Kesin hile yazacağım. Kesin hile. Bildir dedim. Bu çocuğu arkadaşlar bildirdik. Bu büyük ihtimalle banın kralını yiyecek. Silelim bunu da arkadaşlıktan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Gerçi yani güzel bir VS diyemeyeceğim. Hileyle bir VS'ydi ama arkadaşlar en azından bu çocuğu da banladığımı gördünüz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.